Teknoseyir'e hoş geldiniz. Bugün Umut'la beraber telefon önerilerimizi yapacağız. Biraz geç kaldık.
Biraz geç kaldık yani.
Evet, normalde Mart'ta yapıyorduk. Nisan'a sarktı. Ama sebebi var. Çok önemli bir gelişme olacaktı, olmadı. Ne oldu? Biz onun da videosunu çekmiştik. Bu gümrük gözetim uygulamasındaki sınır 200 dolardan 350'ye çıkacaktı ve telefonun fiyatlarını etkileyecekti. Telefonların hepsini etkileyecekti. Özellikle giriş seviyesi ve orta seviyedekiler. Bunu duyunca millet tabii yürürlüğe girmeden telefonları kapıştı, alabildiğini aldı.
Evet, zam gelecek diye.
Ama sonra ne oldu? İptal edildi. Yine 200 dolardan devam ediyor.
Ama son anda iptal edildi yani.
Son anda iptal edildi. Tabii tabii.
Bilinmiyordu son anda.
Yürürlüğe gireceği gün neredeyse iptal edildi.
Hı.
Şimdi bir daha işler tabii eskisine döndü. Ama alanlar aldı telefonları. Piyasada şimdi doğru düzgün biz de telefon bulmakta zorlanıyorduk o zamanlar. Dedik ki bekleyelim bir.
Şu anda da zorlanıyoruz ama bir şekilde uyduruyoruz.
Yine zorlanıyoruz ama işte biraz durulsun ortalık dedik. İşte Nisan'ı bulduk bu şekilde. Listemiz çok kalabalık değil ama elimizden geleni yaptık. Bakalım neler olmuş.
Herkese de hitap etmeye çalıştık. Onu da söyleyeyim.
Evet. Başlayalım bakalım. Şimdi 2850 TL'den başlıyoruz. Mucize gibi bir fiyat ama var. Dijitsu A11S.
Şimdi şöyle bir şey var. Herkese hitap edeceğiz dedik. Bana sürekli uygun fiyatlı telefon soranlar da oluyor. O sebeple iyice çıtamızı düşürdük. Yani paranın alabileceği sadece telefon olarak düşünsünler bunları.
Hı.
Hiçbir beklentileri olmasın. Bunlar da yapılacakları işler işte WhatsApp çalıştırmak, işte anı ölümsüzleştirmek, işte bir şey çekilmesi gerekir, belge melge onu çekersin.
Hı.
Pili de görece bir günü kurtarırlar. Başka da hiçbir şey yapamazsın. Yani hiçbir beklentileri olmayacak. Onu uyaralım.
Şimdi şeyi merak ederler belki de, hani çocuğa alacağız biz bunu ucuz olsun diye ama çocuk ne yapacak? Oyun oynamak isteyecek. O da mı yok?
Ya oynarlar ama iki boyutlu oyunlar. Çok grafik yükü ağır oyunlarda başarılı olamayacak telefonlar.
Hı.
Bir de şöyle bir şey var. Dijitsu A11S'i farklı yapan bir nokta aslında yurt dışına Umidigi A11S adıyla satılıyor. Yani bir yerde türevi olan bir model. Yani görece yazılım desteği vesaire belki bulmakta başarılı olabilir ama bu telefonlar güncelleme almayacak. Yani bu telefonlar güncelleme beklemesinler.
Hı.
Yani bir işte aldım 3 yılda işte Android'i güncellenir vesaire düşünülmeyecek bu ürünle. Ama şimdi neden öneriliyor kısmına gelirsek bu telefonun yongası fiyat emsallerine göre performanslı. Bunu biraz açalım. İçerisinde Unisoc Tiger T310 işlemcisi var. Bu işlemcide ARM'ın A7 çekirdekleri kullanılıyor ve bu fiyat skalasında bu çekirdekleri kullanan başka yonga yok. O yüzden 3000 lira altında bir telefon aranıyorsa performans yönünden beklentileri olmasın dedik ama temel işleri yapmak konusunda yeterli bir yonga. Onun dışında işte 4 GB RAM, 64 GB depolama gibi giriş seviyesi için iyi sayılabilecek Özelliklere sahip olması ve kamera tarafında da dediğim gibi en azından anı ölümsüzleştirecek kadar bir kalite sunması ve pil olarak da 5000 miliamperin biraz üstünde bir pili var. O da günü kurtaracak şekilde. Ekran konusunda bir beklentileri olmasın. Ekran yani evet, paranın alabileceği en düşük ekranlardan biri olarak kabul edilebilir telefonlarda.
Gösteriyor. Tamam. Yani 2850 lira olması en büyük özelliği aslında.
Evet, fiyatından başka bir özelliği yok aslında bu telefon.
Uzun lafın kısası. Evet. Biraz ama bak şimdi üstüne çıkınca Hiking A43 var.
Şimdi hemen hemen benzer nitelikte telefonlar.
Ne arttı?
Hiking A43'te yine Unisoc yongası var ama burada Unisoc Tiger T610 yongası geliyor. Bir üst modeli diyebiliriz. Performans konusunda biraz daha iyileştirilmiş hali ve RAM depolama da 628 oluyor. Yani işlemci ve donanımdan kazanıyoruz bu modelde. Ama Hiking A43 tamamen etiket bir telefon ve firma tarafında da çok büyük sıkıntıları var. Görece Dijitsu'ya göre ürün olarak daha bilinmez bir ürün. Öyle bir sıkıntısı var onun da ama saf donanım olarak 3300 liraya A101 marketlerden bu arada A43'ü bulabiliyorsunuz. Dijitsu'yu da BİM marketlerde araştırırsanız bulabiliyorsunuz. İkisi de market telefonu.
Güzel.
Onu da belirtmiş olayım.
Omix X600 4500. Bak şimdi şey daha fazla oldu. Aralık, fiyat aralığı biraz yükseldi.
Evet. Ama aldığımız ürün de ciddi oranda artacak. MediaTek'in Helio G88 yongası kullanılıyor. Ekran Full HD'ye çıkıyor. Diğer modeller 720p'ydi. Kamera tarafında iyileştirmeler geliyor. Bir de Omix'in tarafında şöyle bir durum var. En azından bir güncelleme vermeye çalışıyorlar. Daha önceki telefonları X300 ve X500'e Android 11 ile çıkmış. Android 12 güncellemesini vermişlerdi. Bu telefonu bir güncelleme alabilir gözüyle bakılabilir. Ama daha ötesi zor olur yazılım desteği tarafından.
Peki şunu söyleyelim. Hiç uzatmadan X600 alırsak diğer alttaki iki modelden daha iyi oldu diyor muyuz hissedilir bir şekilde?
İstediği şekilde deriz.
İyi.
Kamera performans artacak.
O zaman 4500'den aslında mantık olarak başlıyor bu işler desek, değil mi?
Evet. Diğerleri giriş segment. İyice giriş artık ama.
Evet. Biraz daha üste çıktığımızda ama artık öyle 200-300 değil, bak 1300 koyuyorsun. Şimdi üstüne Redmi Note 11 geliyor.
Redmi Note 11'in güzel kısmı AMOLED ekranı en uygun fiyata veren telefon olması şu an Türkiye'de. 6000 lira aşağısına Full HD Plus AMOLED ekranlı. Snapdragon 680 var. Performansı çok yüksek değil ama bir orta sınıf telefonda da kabul edilebilir.
Peki X600'den bir eksiği var mı?
X600'den eksiği yok. İşte bazı katma değer fazlaları var.
Tamam.
İşte orada da bir 1000 lirayı gözden çıkartıyoruz.
Evet, bir farkını koyuyorsun. Yani şu an 5800 TL'ye çıktık.
Ha bir de şöyle bir şey var. Xiaomi tarafı daha globalleşmeye çalışan bir marka. Yazılım desteği konusunda daha vaatkar olacaktır Redmi Note 11.
6000 lirayı aşarsan Samsung Galaxy M23.
Evet. M23'ün güzel yanı şu anda Samsung tarafında uygun fiyata içerdiği paket açısından dolu bir telefon.
Biraz yaşlanmaya başladı artık ama içerisinde yer alan Snapdragon 750 gibi detaylarla hala cazibesini koruyor. Tasarım malzeme olarak, kamera olarak çok bir şey beklememek lazım. Ama temel işlevleri yeterli düzeyde yapacak. Hatta bir tık ötesine geçebilecek bir telefon.
Hı hı. Şimdi aradaki fiyat farkı az ya Note 11 ile.
Hı hı.
Buna ne diyorsun? Hani orada hangisini almak lazım?
Şimdi bu telefonlar uygun fiyatlı olduğu için şöyle denebilir. Mesela uzun sene Samsung kullanmış bir aile büyüğüne alınacaktır. Onun düzenini bozmamak lazım. Tamam, ekran benzeri konularda M23 Note 11'den geride dursa da temel deneyim olarak Note 11'den hiçbir farkı yok. Sadece ekran ve kasa kalitesinde biraz düşer.
Daha mı çok güncelleme alacak?
Çok farklı olmayabilir çünkü Samsung'un düşük seviye ürünlerinde üst seviyedeki kadar uzun yazılım desteği sunulmuyor.
Peki ama bak şimdi bir anda zıplıyoruz. Yani neredeyse 4000 lira koyacağız üstüne A34.
Hı hı. Ya A34 benim 10.000 sınırımda şu an mantıklı gördüğüm bir telefon. İçerisinde MediaTek Dimensity 1080 var. Bu da gayet performanslı.
Şimdi MediaTek görünce kaçan insanlar var. Ama bu iyi bir işlemci aslında.
Evet ya, bu Dimensity serisini gördükleri zaman MediaTek'te bir şeylerin düzeltildiğini düşünebilirler.
Hı.
A34 böyle bir telefon. Hatta şöyle bir parantez açayım. Şahsi fikrim A54 yerine ben A34'ü tercih etme taraftarıyım. Hatta şöyle bir komik durum var. A54'teki Yonga ile A34'teki Yonga arasında şöyle bir fark var. A54'te Exynos 1380 var. Onun performansı yaklaşık 4000 lira daha ucuz olan modelden daha düşük.
Hı.
Yani 1080, buradaki MediaTek 1080 daha üst modelinden işlemci olarak daha yüksek performans verebiliyor. Onu söyleyeyim.
Niye öyle oluyor Samsung'da bu işler? Daha önce de böyle şeyler oluyordu.
Yani bu Samsung'un şu an Exynos tarafında bir geri adım mı diyeyim, ilerleyememe durumu var.
Hı.
Ne emsallerine göre aynı performansı sağlayabiliyor, ne maliyet olarak onların önüne geçebiliyor. Ne ucuz oluyor ne performanslı oluyor. İkisini de sağlayamayınca Samsung da ondan uzaklaşıyor. Son iki nesildir hatta üst seviye telefonlarında Exynos'a yanaşmıyor.
Hı hı.
Tabii Exynos geri dönecek muhtemelen ama şu anlık geri adım atması gerekiyor gibi. Zaten Samsung da şu an hemen hemen her yongayı kullanmaya başladı. İşte MediaTek, Qualcomm. Bir tek kendi yongasını geri planda tutuyor. Onları da uygun fiyatlı telefonlarında değerlendirmeye çalışıyor.
Hı hı. Yani 10.000 liraya A34, Samsung Galaxy A34.
Evet.
1100, 1200 lira daha üstüne koyarsan Poco X5 Pro.
Poco X5 Pro genel paket olarak güzel bir telefon. Snapdragon 778 var. Full HD Plus AMOLED ekranı var. İş gören bir kamerası var. Genel olarak işte stereo hoparlör ve benzeri detaylar da geliyor. Orta sınıfta iyi bir telefon almak istiyorlarsa ve bütçeleri de çok yükseğe çıkamıyorsa ideal bir telefon tavsiye edilebilir.
Honor 70 12.500.
Honor 70'in güzel yanı, bunu daha önce de çok vurguladık ama Google uygulamaları içeriyor. Google servisleri bu telefonda var.
Var.
Öyle bir derdi yok. Poco X5 Pro ile yakın bir telefon. Ama bazı işte kozmetik ya da Huawei tarafında alışık olduğunuz özellikleri barındırabiliyor. Onu isteyenler düşünebilir. Ama temel bazda yani aradaki fiyat farkını vermeye değmeyebilir eğer Poco tarafında bir çekinceniz yoksa.
Ama bak 100 lira üstüne Galaxy A73 var.
A73 buranın güvenli limanı. Ne sunacağı belli. Hatta bazı rakiplerine göre ekstra artıları da var. İşte suya toza dayanıklılık gibi. Onları da katınca A73'te Honor 70 yerine almak daha mantıklı diyebilirim. Poco burada kendini fiyatlı biraz kurtarıyor. Orada 1000 liradan biraz fazla bir makas var. O görece kurtarmaya çalışmış kendini orada.
Peki. Şimdi bu geçtiğimiz haftaların olayı Realme GT2 Pro 13.000 lira.
Ya şimdi o bir standart sapması. O telefonun maliyeti belli. Hesaplandı da o telefonun o fiyata satılmaması gerekiyor. Zaten kendisi geçen senenin üst seviye telefonlarından biri. Üst seviye bir telefonun şu anda Türkiye'de 13.000'e satılamıyor olması lazım. Onu baştan belirteyim. Bu telefonun güzel tarafı, az önce nelerden bahsettik? MediaTek'lerden bahsettik. Snapdragon 7 serisinden bahsettik. Burada Snapdragon 8 Gen 1 var. Geçen sene Qualcomm'un en üst sınıf yongası. Ha bu yonga ile ilgili sorunlar vardı ama biraz throttle yapabilen bir yongaydı. Realme de bunu dengelemeye çalışmış. Hatta bunun işte çeşitli testlerini yapanlar var. O testlerde soğutma yönünden görece başarılı falan çıkıyordu. Ama bu iş yonganın throttle'a girmediği telefon yok neredeyse.
Evet.
Onu baz alsınlar. Bu ama şöyle bir şey var. Biz dedik ki aynı fiyata Snapdragon 778 var. 8 Gen 1'in throttle yapıp düştüğü nokta zaten 778'in de üstünde. Yani burada fiyat emsalinde bu çok büyük bir eksi olamıyor o yüzden. Onun dışında diğer paketine baktığımızda kamerasına değinelim. Ya üst seviye bir telefon olarak kamerası geri kalıyor. Ama 12-13 bine satılan telefonlardan da iyi.
Hı hı.
Yani öyle bir fiyat konmuş ki kamera iyi deniyor. Ama kendi bandında olsaydı kamerası kötü diyecektik mesela bu telefona.
Hı hı. Hı hı.
İşte pili de 5000 mAh pil var. 65 Watt hızlı şarj var. Stereo hoparlör vesaire hepsi de yer alıyor. Kasasında metal iskelet kullanılmış. Hatta onun böyle imza sürümü falan var. Böyle arkası dokulu vesaire. Yani genel anlamda şu anda zaman zaman Vatan, MediaMarkt, Teknosa mağazalarında stokta olabiliyor. Kontrol etsinler. Şunu söyleyeyim, hala bulabiliyorlarsa açık ara fiyat bandında en mantıklı telefon. Yani bir telefon alacaksanız şu anda en düzgün seçenek gibi duruyor. Ha, güncelleme soracaklar olabilir eski bir telefon diye. Firmanın vaadi şu şekilde.
Kutudan Android 12 ile çıkan bir telefondu. Şu an Android 13 güncellemesini vermiş durumdalar. Ve söylemlerine göre iki sürüm daha güncelleme alacak. Ama tabii ki bu söylemleri ne kadar gerçekleştirdiler bilmiyorum. Yani Android 14-15 alacak. Bir senede fazladan güvenlik güncellemelerini de almaya devam edecek. Yani güncelleme alacak da bir telefon. Ya tabii ki firma sözünde durur durmaz, ne kadar aralıklarla güvenlik güncellemesi yayınlar, bunlar muallak. Yani kimi firma her ay güvenlik güncellemesi veriyor. Kimisi 6 ayda bir, kimisi yılda bir, kimisi de hiç umurunda bile olmuyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle bir soru geliyor. 1000 lira fazlasına da S21 FE var. S21 FE'de işte suya toza dayanıklılık, kablosuz şarj gibi ekstralar var ama mesela S21 FE'de de Exynos 2100 var. Az önce Exynos'tan bir kaçış olduğunu söylemiştik. Öteki tarafta 8 Gen 1 veriyordu. 8 Gen 1 Exynos 2100'e göre sorunları olsa da daha vaatkar bir yonga. Onun dışında GT2 Pro'nun işte pil tüketimi vesaire de ona göre daha yüksek. Hızlı şarj tarafında da mesela kutu içerisinden adaptör çıkıyor. S21 FE'de adaptör yok. Hatta çıkan adaptör de 65 Watt. Yani böyle ekstraları da var. Yani kısacası 13.000'e şu an yok. O yüzden listede de yer vermiyoruz aslında ama bulabilirlerse Realme GT2 Pro'yu şu fiyatlara almaları en mantıklı seçenek.
Bulamayan için S21 FE mi diyoruz?
Evet, yani bulamayan için orta sınıftan uzak olsun, biraz üst seviye olsun diyenlere S21 FE. Ama şunu da bir ekleme yapalım. Önümüzdeki aylarda muhtemelen 1-2 ay içerisinde yeni FE'yi de görmüş olacağız.
Herhalde. Xiaomi 13 Lite 14.200.
Bu piyasaya yeni girmiş bir telefon. İçerisinde Snapdragon 7 Gen 1 var. Bu Gen nesli Snapdragon 7 serisine de geliyor. Şimdi normalde Xiaomi 12 Lite'a yer verecektim. Ama bu telefonun bir fiyatı düşme eğrisinde. Bir 13.000 bantlarına falan gerileyebilir gibi eğer ülkede ekonomik olarak bir çok büyük bir değişiklik olmazsa. Çünkü çıktığı zaman fiyat 16.000 düzeyindeydi. 14.000'e kadar gerilemiş durumda ve biraz daha düşecek gibi de duruyor. Onu da söylemiş olayım. Ama şu an için çok mantıklı değil. Dediğim gibi daha başka seçeneklere yönelebilirsiniz. Fiyatı düşer ümidiyle şu an söylüyorum bu modeli. Biraz geleceğe ayna tutuyoruz.
Samsung Galaxy S23'te bir anda 14.000'den 23.000'e çıkıyoruz.
Evet. O yüzden fiyat bantları da kaldırdık zaten.
Kaçtı? Gitti.
Yani şu an yok.
Evet artık. Yok. S23 düz modeli. Bu şey değil mi?
Evet, düz model.
128.
Evet.
Evet. S23'ün tabii orada düz 128'inde depolaması daha yavaş, onu söyleyelim.
Evet, performansı düşüyor.
Evet. Çünkü <laughs> Samsung'da hızlı 128'in hızlı <laughs> versiyonu yok.
Yok.
<laughs> O yüzden.
Ama şöyle bir güzellik var. 256 GB modeli takip etmeleri halinde neredeyse 128 parasına gelebiliyor. O kampanyaları falan takip etsinler.
Evet, sonuçta yani şunu da söyleyeyim. Bana şey soranlar oldu. S22'den 23'e geçerim. Şimdi normalde hayatta geç demem. Ama S22'nin pili o kadar kötü ki S23'ü alanlar Değişim kampanyasından S23 alanlar bana yazdılar.
Evet. Tamam diyecek.
Dediler ki pil tamam, bunda memnunuz. O yüzden 22'den 23'e geçenler oldu. Yani bu işte derdiniz çözüyor. Ama işte şimdi aslında öyle olmaması lazımdı. S22 almışsın. Senin artık 25'i falan düşünmen <laughs> gerekiyordu.
Evet.
Ama 23'e geçmek isteyenler varsa evet pili düzeltiyor. O yüzden geçebilirsiniz. Tabii işte birkaç oyuncağı, kamerası vesaire de güncellenmiş olacak, o ayrı. İşlemci güncelleniyor bir defa zaten aslında.
Evet. En büyük zaten pile etki eden kısım o.
Sebebi o.
Yoksa pil 200 mAh mi ne arttı?
Yani tabii yok, çok az bir artış var.
Çok büyük bir artış yok.
Düşünebilirsiniz. Yani böyle bir geçiş yapabilir S22 kullanıcıları ve daha öncekiler de işte 23 bin liraya artık bunu alabiliyorlar. Ama iPhone tarafında da 13 mini hala listemizde 25.000 TL'den.
Evet. Ya 13 mini'nin olmasının sebebi şu.
Küçük telefon yok.
Hem küçük telefon yok hem de 12 mini var.
<laughs>
12 mini 23.000 bandında satılıyor.
Yok yok hiç.
Aradaki 2000'i verirsiniz. 13 mini alırsınız. Bir de şöyle bir şey var. iPhone 12 mini'ler 64 GB. 13 mini'ler direkt 128 ile başlıyor.
Hiç düşünmeye gerek yok.
Sırf depolama farkı, yongası, kamerası bilmem ne ekleyince 2000 lira çok mantıklı bir fark.
Olmaz.
O yüzden iPhone 13 mini ile başlıyoruz.
Hı. Evet.
13'e geldiğimizde de 13'te bunun büyütülmüş hali oluyor. O yüzden 13 mini'ye yer veriyoruz. Ama biraz daha büyük ekran ve pil isteyenler 13'e de yönelebilir tabii ki.
Evet. Xiaomi 13 var. 28.500.
Şimdi Xiaomi 13 serisinin ben biraz daha uygun fiyatlı olmasını beklerdim. Biraz sonra daha pahalı modeli de konuşacağız. Orada daha büyük sıkıntı var. En azından burada şey diyebiliriz. 13'te görece S23'te mesela Android tarafında kompakt telefon isteyenlere uygundu.
Hı.
Bu 13, Xiaomi 13 de ona uygun bir telefon. Görece kompakt bir Snapdragon 8 Gen 2.
İşlemcisi ne? Hı, güncel.
Yani S23 de 8 Gen 2 ama şöyle bir nokta var. S23 daha uygun fiyatlı. Ve bu telefon konumlanma olarak S23'ün rakibi.
Hı, evet.
Yani ve Xiaomi olarak hala Türkiye'de üst seviyede telefon satamaz algısı yaşatan bir firma Xiaomi. O yüzden yani çok daha ucuza S23 varken, evet çok daha ucuza, evet garip oluyor.
Çok daha ucuza. Evet.
Çok daha ucuza Samsung varken,
3 tane dijitsu alıyorum farkı.
evet çok daha ucuza Samsung alabilirken Xiaomi 13'e gidilmez açıkçası. Burada Xiaomi'nin bir fiyatlara ayar çekmesi lazım yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet. Diğeri iPhone 14. Düz 14. 31.500.
Evet, iPhone 14 aslında çok içime sinen bir model değil benim.
Hı hı.
iPhone 14 Plus'ı da çok beğenmiyorum. O çünkü çok arada kalmış.
14 ve 14 Plus olmadı.
Evet, olmadı. 14'de şey için yeni bir şey olsun elimizde, yeni nesil bir iPhone olsun diyenlere başlangıç modeli. Asıl modelimiz zaten Pro oluyor genelde Apple tarafında.
Tabii Pro canım.
Onu da söylemiş olayım. Devam edelim.
Evet, 38 bin liraya geldik bir anda 31.500'den S23 Ultra.
Evet, senin yeni telefonun oluyor aynı zamanda.
Evet, burada S23 Ultra. İncelemesi TeknoSeyir'de olmayacak. Evet.
Olmayacakmış. Haberini de aldık.
Çünkü göndermediler, ne yapalım? <laughs> Kendi telefonum.
Samsung'un şu anda alınabilecek en üst düzey telefonu ve Android tarafında da keza alınabilecek en üst düzey telefonlardan biri.
Hı hı.
Hani her şeyin fazlasını istediğiniz noktada ultra mantıklı oluyor.
Öyle ama şimdi bu 38 bellekte biraz sıkıntı yaratacak.
Evet.
Çünkü bunlarda SD kart yok.
Yok.
Yani o yüzden ben olsam 512'yi alırdım.
Tabii fiyat farkı verecekler.
Gerçi evet, yine değişim kampanyaları devam ediyor. Eskisini getirebiliyorsun. Eskisine de şey koymuyor Samsung. Yani illa Samsung getir demiyor.
Hı.
Oradan artık
Bir de Ultra'da vesaire yanında hediye ürün olayları falan da olabiliyor.
gene ya hediye yapıyor ya şey yapıyor, işte indirim yapıyor. Bir sürü kampanyası oluyor.
Evet.
Şuralar hani biraz da yeni olmanın gazıyla kampanyadan yakalanabilir. 512'yi almalarını öneririm. Çünkü bunda 8K'ya kadar video kayıt var. Dolayısıyla özellikle videoda çok yer kaplıyor. Bunda da video falan çekmeyeceksen zaten niye bunu alıyorsun sorusu sorulabilir. Bir de S23 Ultra kesinlikle S23 falan değil. Yani bu Note.
Evet.
Adını Note koymuyorlar artık ama bu Note, bunun kalemi var. Yani kalemde de başka seçeneğin yok. Burada da şeyi düşünebilirsin. Hani S23 Ultra'ya niye, hani S23 Plus'a niye düşmüyoruz? Çünkü aynısı değil.
Değil.
Adamlar en iyi kameraları buna koymuşlar. Kürek kadar telefon alıyorsun. Yani ağır ve buna Samsung seni mecbur ediyor. iPhone'un güzel tarafı Pro Max almak zorunda değilsin. Çünkü Pro'da da aynı kamerayı veriyordu. Benim zaten tek derdim kameralarıydı. Mecbur başka seçenek kalmadı. Yani benim için S23 ve aradaki Plus modeli bir anda seçenek olmuyor. Ama Plus modeli mesela kalemsiz Ultra olsaydı, yani bunun kamerası olsaydı ama kalemi olmasaydı ben kesinlikle Plus alırdım. Ama kameradan taviz vermek istemiyorsan bunu alacaksın. Bunun bir de işte tabii üstünde fazla kamerası var. Yani sadece kamerası daha iyi değil. Ekstra kameraları var üstünde.
O da nitelik ekliyor.
Tabii ve kullanılabiliyor. İşin güzel tarafı o. Yani oyuncak değil hiçbirisi. Özellikle zoom tarafında o şeylere, ay fotoğraflarını boş ver. Onlar hikaye. 100x'i zaten kullanmayacaksın. Yani 30'dan sonrasını kullanan pek olacağını zannetmiyorum. Ama oraya kadar olan zoom kesinlikle kullanılabilir. Geniş açısı normal işte aslında normal kamerası da geniş açı bu arada. Bunların hepsi gayet kullanılabilir şeyler. Yani bunu bir fotoğraf makinesi yerine artık önerebilecek hale geldik. Zaten fiyatı aynı. Yani fotoğraf <laughs> makineleri de bu fiyattan.
Evet.
O yüzden fotoğrafla ilgili olanlar Ultra'ya yönelsin. Kamerayla ilgili olanlar Ultra'ya yönelsin derim ben ama 512. Tabii ki 38 bin liraya fiyatı nedeniyle düşebilirler ama o zaman da işte bellekte sıkıntı yaşayacaksınız. Bağlayın kabloyu, hızlıca aktarın. Sonuçta Type-C'si bunun hızlı versiyonu.
Evet.
O yüzden bir sorun yaşamazsınız ama kabloyla aktarmanız lazım.
Xiaomi 13 Pro'ya niye 39.000 lira veriyoruz?
Evet, onun mantıklı bir sebebi yok ama şöyle Android tarafında <laughs> Samsung dışında bir telefon almak isteyen olursa en üst kademede ne olabilir diyenlere bir seçenektir.
Peki şimdi S23'ten itibaren Samsung diyor ki ben 5 yıl garanti vereceğim.
Ama
Şimdi Xiaomi 13 Pro'da ne kadar olacak?
Xiaomi bu konularda çok net konuşmaz.
Ha, güzel.
Konuşmuyor ama onlar da birkaç güncelleme veriyor günün sonunda. Ama bir şey yok. Altı çok dolu bir şekilde yapmıyorlar bunu. Güncelleme veriyorlar ama genel olarak.
Hı hı. Samsung Google'dan bile daha fazla veriyor şu anda.
Evet.
O yüzden de o da onun bir avantajı. Hani alıp Note kullanıcılarında şöyle bir şey var. Eski Note kullanıcıları alıp değiştirmiyorlar uzun süre. İşte bu S23 Ultra'yı da o şekilde düşünebilirsiniz. Çünkü Samsung arkasında duracak. Karnesi iyi mi diyenler sorabilirler. Ben 2009'dan sonrakileri kullandım yani telefonlarımda. Söz verdikleri takvime uydu Samsung. Yani aylık güncellemelere de uydu. Sonra o aylık model eskidikçe tabii şey oluyor. Çeyreğe dönüşüyor.
Evet.
Hepsine uydular. O yüzden bunda da uyacaklardır diye düşünüyorum. Ha, şey sorusu ayrı. S24 çıkar, ben bunu yine takasa veririm, değiştiririm. O başka bir şey ama uzun süre kullananlar için bence burada Xiaomi 13 Pro'nun hiçbir şansı yok, onu söyleyeyim yani bu fiyata. Son olarak iPhone 14 Pro'da 41.500 lira. Bana çok sordular niye iPhone almıyorsun diye. Çünkü işte iPad kullanıyorum, eski bilgisayarım MacBook. Benim için Type-C olmazsa olmaz bir şey. Bunu anlatmam zor çünkü hayatı sadece telefondan ibaret olan birisi için çok sorun değil. Çünkü Apple da zaten kablosuz iletişime yönlendiriyor seni. Her şeyini kablosuz yap istiyor. Cihazların ekosisteminin arasında kablosuz bağlantı kur istiyor. İstiyor da sonuçta her zaman da işte öyle olmuyor. Bazen işte bizim gibi çok yoğun video çekenler için o dosyalar o kadar büyüyor ki kabloyla atıp kurtulmak istiyorsun. USB 2.0. Şimdi yani Lightning portu adı gizliyor onu ama USB 2.0 hızında 480.
Ve yıllardır da hiç değişmiyor.
Evet. Şimdi herkes Type-C olmuş. Kendisi de Type-C oldu. iPad Type-C, MacBook benimki eski 2017 tamamen Type-C. Bunu zaten geçmişsin ama niyeyse işte geçmediler telefonda ve benim için o kesinlikle satın almama sebebi. Çünkü bizim de ekosistemimiz var. Nedir o? İşte sadece ekosistem bundan oluşmuyor. Buna taktığın mikrofon, aksesuar, her şey. Onlar da ekosistem. Onların da hepsi Type-C'ye dönüşmüş durumda. Ve şunu sağlıyor. Ben bundan çıkartıp sana bir işte kullandığım aksesuara verirsem sen de Type-C olduğu için kullanmaya devam ediyorsun. Ben bütün aksesuarlarımı Lightning alırsam o imkanım kalmıyor. O sadece bende kalıyor. Ve şeyi biliyoruz. iPhone 15'te artık geliyor.
Değişecek. Onlar da ömrünü dolduracak şey olarak.
Evet.
Aksesuarlarda sıkıntı olacak ayrı.
Bak göreceksin, buna itiraz edenler olacak. Ben böyle işte USB 2.0 falan deyince itiraz edenler, aynı itiraz edenler çıktığında Type-C övecekler Apple geçti diye.
Muhtemelen evet.
O yüzden hani dikkat etsinler.
Şimdi AirDrop'tan atarsın deniyor.
Övmesinler. Evet.
Kabloyla niye uğraşıyorsun deniyor.
Evet. Şimdi Apple da yapacak. Mecburen yapacak ama ben onu mecburen yaptıklarını da inanmıyorum. Hani Avrupa Birliği bastırıyor diye. Çünkü zaten geçti. Yani hepsinde var işte. Bir tek telefonda kalmıştı.
O yüzden ben ekstra bir gıcıklık olduğunu da düşünmüyorum. Ama evet, bir şey vardır. Avrupa Birliği'nin ittirmesiyle olacaktır. Bu olduğunda şunu merak ediyorum. Onun için anlatıyorum bunu. Şimdi gerçekten iPhone'ların bu ikinci el değeri bir Samsung'a göre daha az düşüyor. Ama bu öyle bir değişim ki bir anda iPhone 15 ve diğerleri olacak. Hani çünkü oradaki bir teknoloji gidiyor. Bu değerlerinin daha hızlı düşmesine sebep olabilir mi? Bir soru işareti benim gözümde. O yüzden ben şu anda iPhone'cuysam ve telefonumu güncellemek istiyorsam 15'i beklerim. Yani Type-C geçişini beklerim.
Peki Türkiye'de Eylül'e kadar beklemek sence mantıklı mı?
Şimdi o da ayrı bir konu. Ben niye bunu aldım da 15'i beklemedim? Onu da zaten anlatmıştım. Sebebi şu, seçimden sonrası bilinmiyor. Kocaman bilinmezlik.
Bir boşluk.
Evet, o yüzden ben şimdiden alıp kenara koydum. Yani açık söyleyeyim. Böyle de davranabilirsiniz.
Ama şeyde not düşelim, yatırım tavsiyesi değildir diye böyle almayalım.
Tabii. Ya tabii şöyle, ben paramı saklıyorum. İşte dolarda bilmem ne de saklıyorum. Ben güvendeyim. Güvendesin de Mayıs'tan sonra olacak şey sadece bir kur artışı da olmayabilir. Bu iptal edilen vergilerin hepsi geri gelecek. Bunu zaten <laughs> biliyoruz. O yüzden hani vergi artışı demek ekstra masraf demek. Senin kurdan etkilenmen ayrı bir şey ya da etkilenmemen.
Ürünün doğal zammından farklı bir konu bu.
Evet, farklı. O yüzden ben hani 15'i bekleyin derim normal şartlarda ama bir yandan da şartlar normal olmayabilir.
Evet.
Orada artık kararı siz vereceksiniz.
Burada bir iki tane ek konu söyleyelim. Xiaomi Note 12 serisi de çıktı, Redmi Note 12 serisi.
Hı hı.
Ama fiyatları yüksek. O sebeple bu ay önerilerde yok.
Valla Xiaomi hayal dünyasında yaşıyor bu fiyatlarla.
Evet, fiyatları çok yükselttiler.
Yani.
Rekabette biraz geri kalıyorlar. İşte o rekabeti de Redmi ve Poco ile sağlamaya çalışıyorlar ama orada da bir dengeyi,
Ama o da telefonun sınıfı düşüyor.
evet.
Onlar da Xiaomi değiller işte.
Orada da dengeyi sağlamakta zorlanıyorlar.
Hı.
Bu arada Xiaomi 13 Pro'dan bahsetmiştik. Bir de onun Ultra modeli çıkacak yakın zamanda.
Hı hı.
O daha da yüksek model olacak. O muhtemelen Türkiye'ye gelmeyebilir.
Evet.
Çünkü eğer şu anki fiyat konumasına bakıyorum, iPhone 14 Pro'dan pahalı olabilir gibi.
Bu arada bize zaten yine itiraz edecekler o fiyatlar öyle değil diye. Çünkü Türkiye bu fiyatlar yüzünden bir kaçak telefon piyasasına dönüştü.
Evet.
O çok büyük bir piyasa. Benim konuştuğum kimse neredeyse bu Xiaomi'leri falan gidip orijinal almamış. Hepsi kaçak bir yerden söylüyorlardı. Şuradan aldım abi, şuradan aldım. Şimdi biz öyle şeyler öneremeyiz zaten buradan. O yüzden bizim fiyatlarımız ve yorumlarımız tamamen yasal satış. Diğerleri şeyi de söylemiştim, onu da tekrar söyleyeyim. Hani garantisi biziz abi bile değil. Satıcı direkt söyledi bana. Abi dedi onu da yapmıyoruz, sakın öyle anlatma diyor. Çünkü bozulursa tamir için gelirler, biz tamir edemeyiz diyor. <laughs> Alıyorsun gitti.
Biraz bavul ticaretine dönüyorlar.
Tabii. Her şey diyor. Bizde zaten yedek parçası yok diyor. Hani neyle de benim niyetim iyi olsa da diyor yapmayacağım. O yüzden o kadar bile değil. Hani kendi risk size ait. Biz öyle şeyler önermiyoruz. Bizim bütün yorumlarımız bu fiyatlar üzerindendir.
Evet, resmi ürünler bunlar.
Evet. Peki başka da bir şey kalmadı.
Kalmadı.
O zaman burayı da böyle kapatalım. Çünkü bir sonrakinde hani yine 3 aylık yapıyoruz ya artık. <laughs> Ortalık bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum.
Seçim sonrasına denk geleceği için <laughs> bilmiyorum artık.
Evet. İşte biz de burada olursak. <laughs> Evet. Görüşürüz. Peki. Teşekkür ediyoruz sana. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.